Teşkilat yeni bölümünde ekip, kraliçenin yerini tespit etmek için daha detaylı bir plan yapacak. Bu süreçte Korkut'un deşifre olma tehlikesi devam edecek. Ancak Suat'ın hamlesine rağmen ekibin stratejik bir şekilde ilerlemesi ve kraliçenin organizasyonuna ciddi bir darbe vurması mümkün olacak. Altay, kardeşi Selen'i korumak için çevresindeki tehditleri bertaraf etmeye çalışacak. Ancak Selen'in varlığı ekip için yeni bir zayıflık noktası oluşturacak. Bu durum Altay'ın hem kişisel hem de profesyonel ikilemlerle yüzleşmesine neden olacak. Neslihan'ın ekip üyelerini kurtarmak için aldığı büyük risklerin sonuçları ortaya çıkabilir. Bu hamle operasyonun gidişatını değiştirecek ve belki de beklenmedik bir fedakarlık yapmasına yol açacak. Suat'ın Korkut'a karşı hamleleri artabilir. Suat, ekip içindeki güveni sarsacak bir adım atabilir ve bu da ekibin iç dengelerini zorlayabilir. Özellikle Korkut'un Suat'a karşı yeni bir strateji geliştirmesi gerekecek. Kraliçenin ekibin operasyonlarını engellemek için yeni planlar yapması olası. Bu durum hem operasyonel hem de duygusal anlamda ekibi zorlayacak. Özellikle saha ekibinin içindeki dinamikler operasyonun başarısını etkileyecek. Hikayede bir ihanet unsuru işlenebilir. Bu, ekip içinden biri ya da yakın çevreden gelen bir tehdit olacak. İhanet, operasyonun gidişatını ve ekibin dayanışmasını ciddi şekilde sarsacak. Bu bölüm hem aksiyon dolu sahneler hem de karakterler arasındaki duygusal gerilimlerle izleyicileri ekrana kilitleyecek gibi görünüyor. Operasyonun başarıya ulaşıp ulaşmayacağı, Altay ve Neslihan'ın hamlelerinin sonuçları gerilimi yüksek bir bölüm izleme ihtimalimizi artıracak. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.